Merhaba arkadaşlar. Bugün size projeyi proje dosyası olarak nasıl çıktı alabileceğimizi göstereceğim. Bu şekilde herhangi bir ayar yaptıktan sonrasında aynı kaldığımız ayarlardan projemize devam etmemizi sağlayacak. Ben mesela buraya herhangi bir şey yazıyorum. Buraya mesela merhaba yazdım. Ben artık bunun üzerinde bir oynama yaptım ve ben bu dosyayı açtığım zaman bu ayarlarla birlikte geri gelmesini istiyorum. Peki bunu nasıl kaydedebilirim? Burada File'a tıkladım. Import değil, çok özür dilerim. Save ya da Save As'e tıklıyorsunuz. Ben burada Save'e tıklamayı tercih ettim. Ben buraya ne yazıyorum? Dosyamın ismini bir iki üç yazdım diyelim ki. Ben buraya kaydettim. Şimdi ben bunu dosya olarak kaydetmiş oldum. Buraya bakıyorsunuz. Burada şimdi ben bunu dosya olarak kaydettim. Buradan kapatıyorum. Ben bunu dosya olarak tıklayıp da açtığım zaman diliminde, evet, açılıyor. Bakın, kaldığım yerden inşallah görüntü gelirse size göstereceğim. Heh, görüntüm geldi. Bakın, kaldığım yerden devam etme imkanı sunuyor. Burada istiyorsam kapatabiliyorum. Bakın, şurada artık dosya olarak mevcut. Yani istediğiniz kadar oynamasını yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde bırakabilirsiniz. Bu şekilde kaydettiğiniz zaman proje üzerinde çalışmaya devam edebiliyorsunuz. Çıktı almanıza gerek yok.